Temel farklılıklar nelerdir? Müdahalede nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ve O E D cihazı, daha önce gördünüz mü bilmiyorum ama İstanbul'da birkaç A V M'de belki görmüşsünüzdür. Bundan bahsedeceğiz. Öncelikle yetişkinlerde temel yaşam desteğinden bahsediyoruz. Temel yaşam desteği arkadaşlar, kalp ve solunum durmasında dış kalp masajı ve yapay suni solunumla yaptığımız uygulamaya biz temel yaşam desteği diyoruz kısaca. Bunları e, sırayla göstereceğiz. Yetişkinlerde ne yapmamız gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, ne şekilde uygulamamız gerekiyor. Öncelikle e, yetişkinlerde temel yaşam desteğinde başta da söylediğimiz gibi olay yeri güvenliğini sağlıyoruz. Eğer olay yeri güvenli değilse kişiye yaklaşmıyoruz, müdahale etmiyoruz. Olay yeri güvenliğini sağladıktan sonra aslında hastanın yerde yatması gerekiyor. Siz beni yerde düşünün. Şimdi masanın üstünde göremeyeceğiniz için buraya koyduk ama
Herkes görebiliyor mu masanın üzerinde bu arada?
görebiliyorsunuz değil mi masanın üzerinde? Sıkıntı yok. Yani normal şartlarda böyle bir durumda hastanın yerde yattığını düşünüyoruz. Hani burayı yer olarak varsayabilirsiniz. Olay yeri güvenliğini direkt uygulamayla başlıyoruz. Güvenliğini sağladık. Her şey tamam. Hastaya yaklaşıyoruz. İlk yardımda önceliğimiz arkadaşlar bilinç kontrolüdür. Bilinç kontrolü de yetişkinlerde ağırlı uyaran ve sesli uyaranlar yapıyoruz. Hastanın yanına yaklaşıyoruz. Yani yan tarafından, sol veya sağ tarafından olabilir. Omuz başlarından sallayabiliriz. Biraz sert vurabiliriz. İyi misin? Beni duyuyor musun? Cevap verebilir misin? Baktınız cevap yok. Eğer cevap vermiyorsa bu cevaptan kastımız size konuşamayabilir. Anlamsız hareketler yapabilir, başını çevirebilir, ses çıkarabilir. Bilinci var demek. Hani sizinle konuşamadığı zaman bilinci yok varsaymıyorsunuz. Baktık yok, bilinci yok. Daha sonra hemen çevremizdeki siz gri gömlekli beyefendi yüz on ikiyi arayın. Siz siyah kıyafetli beyefendi O E D cihazı bulup getirin istiyoruz. Eskiden O E D cihazı yoktu ama artık yaygınlaştırılmaya başlandı arkadaşlar. O yüzden bundan da bahsedeceğiz. yüz on iki ve O E D cihazını istedikten sonra ilk yapmamız gereken hastanın ağız içi kontrolü. Parmağımızla yapabiliriz. Çok fazla elimizi içine sokmuyoruz çünkü bilinci kapalı. Eğer görebiliyorsak, bir cisim varsa, çünkü boğazdan bir şey kaçmış, solunumu durmuş olabilir. Ne olduğunu bilmiyoruz. Görebiliyorsak cismi alıyoruz, atıyoruz. Daha sonra baktık solunumu gelmedi. Solunum kontrolünden önce başa pozisyon veriyoruz. Hastanın bir eline alnına koyuyoruz. Diğer elimizle başa doksan derecelik açı yaptıracak şekilde bu şekilde pozisyon veriyoruz. Baş çene manevrası diyoruz arkadaşlar buna. Bu pozisyondayken hastanın solunumunu değerlendiriyoruz. Bak, dinle, hisset yöntemiyle. Bir elimizi hastanın göğsüne koyabilirsiniz. Yaklaşıyoruz. Solunumun sesini dinliyoruz. Sıcaklığını hissediyoruz. Elimizle de göğüs hareketlerinin olup olmadığını hissediyoruz. Bunu en fazla on saniye yapıyoruz. Baktık solunumu yok. Yetişkinlerde eğer e, solunum yok, bilinç yoksa direkt kalp masajıyla başlıyoruz. Nabız kontrolü vesaire yapmıyoruz. Solunumu yok, bilinci yok. Direkt kalp masajı yapıyoruz. Nasıl belirleyeceğiz? Kalp masajı yapacağımız noktaları videolarda çok fazla görüyorsunuz. Karnına basan var, yanlış bölgeyi seçenler var. Burada iman tahtası dediğimiz göğüs orta kemikte elinizle hissedebilirsiniz. Tam üst ucuyla alt ucu arasında iki elimizi C yaparak şu şekilde gördüğünüz gibi tam orta noktanın alt yarısına güçlü olan elimizin topuk kısmını yerleştiriyoruz.
Diğer elimizle de üzerine koyuyoruz. Bu pozisyondayken diz, e, dizüstü çöktüğümü düşünün. Hasta yerde, belden e, güç alıyoruz. Kalçadan güç alacağız. Dik bir pozisyonda. Tam üzerinde doksan derecelik açıyla. Hiçbir şekilde kolumuz şu şekilde olmayacak. Bükülmeyecek. Tam doksan derecelik açıyla üzerinde bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on. Bu şekilde otuz kalp masajı yapıyoruz. Daha sonra yine elini alnımıza koyuyoruz. Yani baş çene manevrasını başta gösterdik. Bir elimizle hastanın burnunu kapatıyoruz. Ağızdan ağıza tam ciğer dolusu. Ciğerimizi tam dolduruyoruz. Veriyoruz. Şu an vermiyorum. E, tam ciğer dolusu veriyoruz. Daha sonra burnunu bırakıyoruz. Bir saniye kadar oksijen çıkışını takip ediyoruz. Tekrar ikinci solunumu veriyoruz. Daha sonra tekrar kalp masajına geçiyoruz. Belirlediğimiz noktada yine otuz kalp masajı yapıyoruz. Bu oran dakikada yüz olacak şekilde. otuz kalp masajı, iki suni solunum. otuz kalp masajı, iki suni solunum şekilde devam ediyor. Peki olay yerinde e, istediğimiz O E D cihazımız geldi. Ne yapıyoruz? E, kalp masajı yaptığımız sırada bir ve iki ve üç ve dedik. Cihazı getirdim dedi. Yanımıza getirdim. Direkt bırakıyoruz. Direkt cihazımızı bağlıyoruz. Yani e, turu bitireyim, yani otuz kalp masajını bitireyim, suni solunumu vereyim, ondan sonra cihazı bağlayayım demiyoruz. Cihaz gelir gelmez direkt müdahaleyi kesiyoruz. Cihazımızı ben görmeniz için getirdim arkadaşlar.
Solunumu kontrol et.
Bu şekilde zaten cihazlar tam otomatik olan cihazlarımız var, yarı otomatik olanlar var. Tek farkı tam otomatikler direkt açılır.
Normal solunumsa elektrodu aç ve elektrotları yapıştır.
Otomatik olmayanlarda sadece tek tuşa basmamız gerekecek, açma kapama tuşuna.
Normal solunumsa hastanın gözü aç ve elektrotları yapıştır.
Onun dışında kondektörümüzü yerine yerleştiriyoruz.
Elektrotları çıplak göz üzerine yapıştır. Normal solunumsa hastanın gözü aç ve elektrotları yapıştır.
Sağlık Bakanlığı'nın bu yönde bir çalışması var. Yaygınlaştırmaya çalışıyor bu cihazı.
Elektrotları çıplak göz üzerine yapıştır. Normal solunumsa hastanın gözü aç ve elektrotları yapıştır.
Sizi zaten yönlendirecek. Siz kalp masajı yaptığınız sırada şunu kapatmak istiyorum şey yaptığı için.
Elektrotları çıplak göz üzerine yapıştır. Hastaya dokun.
Elektrotlar üzerinde gördüğünüz gibi yerlerini size bildiren resimler yer alıyor.
Kalp atımlarını dinle.
Ve cihaz size tamamıyla nereye yapıştırmanız gerektiğini, ne yapmanız gerektiğini tamamıyla anlatıyor.
Elektroşok Elektroşok uygulamayı hastaya dokun.
Yönlendirmelerine uyduğunuz sürece cihazı kullanmak için fazla bir şey bilmenize gerek yok. Cihaz her şeyi size söyleyecektir.
Elektroşok uyguluyor.
Ee, önemli olan doğru yerleştirmek arkadaşlar. C gördüğünüz gibi pedimizin birini sağ göğsün hemen üzerine
Elektroşok hastaya dokunabilirsin. Şimdi sağ kalp ritmini ve suni solunum yap.
şöyle görebilirsiniz. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Arasında en az beş santim olacak. Birbirine yakın olmaması gerekiyor. Diğerini de sol meme ucunun hemen alt kısmına arkadaşlar yerleştiriyoruz bu şekilde. Daha sonra cihazımızı açıyoruz ve analiz yapmasını bekliyoruz. Analiz yaptıktan sonra eğer şok verecekse şok verecekse arkadaşlar herkesi uyarıyoruz.
Ağızdan ağza su
Ben çekildim, siz de çekilin, şok veriyorum diyoruz ve ayrılıyoruz ve cihazın şok vermesini bekliyoruz.
Şimdi
Eğer şok verdikten sonra ritim algılarsa ne yapacağız? Hastanın kalp ritimleri döndü, çalışıyor. Cihaz da sizi bu yönde uyarıyor. Pedleri kesinlikle çıkarmıyoruz. Hastaya pozisyon veriyoruz arkadaşlar. Pozisyonda da şey de var, ikinci şey de var.
şimdi ağızdan ağza suni solunum yap.
Sen onu açarsın. Temel yaşam yetişkin
Şimdi
pozisyonda görmeniz için burada kimseye şey yapmayalım. Aynı yetişkini açarsan. Aşağı doğru.
Tamam, burada, burada tamam. Arkadaşlar, iyileşme pozisyonu dediğimiz pozisyon.
Şimdi iki kez ağız ağza sesi
Hastaya müdahalemizi yaptık. O E D cihazı geldi, şok verdi, ritim döndü.
dört kez kalp masajı.
Daha sonra hastaya bu pozisyonu veriyoruz. Pozisyon verirken kesinlikle pedleri çıkarmıyoruz. Pozisyonu gördüğünüz gibi sol baştan takip ederseniz ikinci aşama, üçüncü aşama, dördüncü aşama. Hastanın bir elini şu şekilde yerde yattığını düşünün. Bu tarafına, sağ tarafına geçiyoruz. Bir elini kaldırıyoruz yan tarafında. Diğer elini direkt boynun, direkt sağ omuzun üzerine alıyoruz.
Şimdi iyice ağız ağza sesi oynar.
Sol bacağını şu şekilde gördüğünüz gibi kaldırıyoruz.
Şimdi otuz kez kalp masajı.
Bir hamlede kalçasından ve omzundan tutarak kendimize doğru çekiyoruz hastayı. Bu pozisyonda kustuğu zaman aşağı gidecektir. Hani solunum yolunu tıkamayacaktır. Veya sarsmaya çalıştığı zaman düşmeyecektir ani bir harekette. E, bu yüzden iyileşme pozisyonu veriyoruz.
Kalp ritmi hareket ediliyor.
Bir şey sorabilir miyim burada? E, pedleri çıplak vücuda mı takacağız yoksa?
Tabii. Çıplak vücuda takacağız. Ya burada temel olarak şeyimiz bu. Cihaz geldiği zaman zaten e, sizi yönlendirecek. Cihazı bağladık. Ritim analizi yapmasını sağlıyoruz. Onun yönlendirmesine göre eğer ritim algılamazsa size otuz kalp masajı, iki suni solunum şeklinde kalp masajına devam edin diye zaten uyarıda bulunacak cihaz. Onun dışında ekstra e, bir şey yapmanıza gerek yok. Eğer ritim dönerse hastanın genel durumunu takip ediyorsunuz. yüz on iki gelene kadar uzayabilir. Belki yarım saat içinde gelebilir böyle bir pozisyonda. Pozisyonunu koruyoruz. Solunumunu, bilincini, nabzını belli aralıklarla zaten cihazla takip ediyor. Siz de kontrollerini yapıyorsunuz. Ekstra bir şey yapmaya gerek e, kalmıyor. E, çocuklarda ve bebeklerde uygulamalarda bazı farklılıklar var. Burada önemli olan zaten e, bu farklılıkları bildiğimiz zaman yani standart olarak yaptığımız şeyler aynı. Yani kalp masajı, solunum, sadece oranlarda ve yapılış şekillerinde değişiklikler olacak. Yani çocuk dediğimiz bir sekiz yaş arası. Şu şekilde. bir sekiz yaş arasını biz çocuk olarak kabul ediyoruz ve müdahaleyi buna göre yapıyoruz. Temelde yetişkinlerdekiyle uygulamamızda bir farklılık e, yok. Yine ilk önce yapmamız gereken olay yeri güvenliğini sağlıyoruz. Kendi güvenliğimizi alıyoruz. Hastaya yaklaşmadan önce. E, çocuklarda da yetişkinlerde de olduğu gibi önce bilinç kontrolüyle, her zaman bilinç kontrolüyle başlıyoruz. Ağır uyaran verebiliriz. E, iyi misin, beni duyuyor musun? Yine bilinç kontrolü yapıyoruz. Bilinci varsa kırık, çıkık, ekstra bir sıkıntısı varsa değerlendirirsin. Ama bilinci yoksa yine yetişkinlerde olduğu gibi solunum yolunda bir e, yabancı cisim var mı kontrol ediyoruz ve görebiliyorsa. Yani eskiden olduğu gibi tahta sokmaya çalışmıyoruz, kaşığın arkasını, e, dişini, e, dilini ısırmasın, öyle bir şeyimiz yok. E, görebiliyorsak alıyoruz, göremiyorsak bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Daha sonra çocuklarda da aynı şekilde yetişkinlerde olduğu gibi baş çene manevrası veriyoruz. Pozisyonumuzu aynı bu şekilde doksan derecelik açma, kulak memesi aşağı gelecek şekilde. E, yine aynı şekilde bak dinle hisset yöntemi. Solunumunu değerlendiriyoruz. En fazla on saniye. Yani sıcaklığını hissediyoruz, göğüs hareketlerini takip ediyoruz. Baktık solunumu yok. Burada temel farklılıklardan biri bu. Yetişkinlerde biz direkt e, kalp masajıyla başlıyoruz. Çocuklarda ise iki kurtarıcı solukla başlayacağız. Eğer solunumu yoksa direkt çocuğun burnunu kapatıyoruz.
Yarım ciğer dolusu. Yani yetişkinlerde ciğerimizi tam dolduruyorduk. Çocuklarda yarım ciğer dolusu. Bir çekiyoruz, veriyoruz. Sonra çıkmasını bekliyoruz havanın. Tekrar ikinci solunumu veriyoruz. Direkt kalp masajına öyle başlıyoruz. Buradaki temel farklılıklardan biri e, noktayı aynı şekilde buluyoruz. Yine elimizi C yapıyoruz. Göğüs kemiğimizin üst ucuyla, iman tahtası dediğimiz kemiğin alt ucu arasında orta noktanın alt kısmına bu sefer tek elimizi. Yetişkinlerde çift elde, çocuklarda bir kademe düşüyoruz. Tek elin topuğunu yerleştiriyoruz. Yerde olduğumuzu düşünüyoruz. Bir elimizi belimize koyuyoruz. Çünkü belden yani güç almamız gerekiyor, desteklememiz gerekiyor. Yine kolumuz doksan derecelik açı yapacak şekilde düz bir pozisyonda ve göğüs kemiği çocukta da yetişkinde de beş santim çökecek kadar. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve bu şekilde otuz kalp masajı yapıyoruz. Daha sonra yine iki suni solunum. Yine yüz on iki veya O E D cihazı geldi, yüz on iki araydı, O E D cihazı geldi. Sizin elinizde bu pedler var. Ne yapmanız gerekiyor? Sorabilir miyim? Yetişkin pedleri bunlar arkadaşlar. Çocuk pedimiz yok elimizde. O E D cihazı bağlayalım mı, bağlamayalım mı?
Bir tanesini kullanmak
Yok. Öyle olmuyor. Ee, ikisinin birbirine akım vermesi gerekiyor. Kalp arada kalacak. Yani şok vermenin şeyi bu. İkisini de kullanacağız. Çocuklarda göğüs kafesi küçük olduğu için arkadaşlar arasında beş santimde boşluk bırakmamız mümkün değil. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Böyle bir imkan olmayacak. Böyle bir durumda resimlerde de görüldüğü gibi sağ kürek altına yerleştirdiğimiz pedimizi göğsün orta kısmına çekiyoruz arkadaşlar. Diğer göğsün alt kısmına yerleştirdiğimiz pedi de tam karşısına, sırtın ortasına. Şu şekilde bebek üzerinde göstereyim. Bu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bunun için fazla hareket ettirmiyoruz. Hafif yan taraftan sokmanız yeterli olur. Bu şekilde cihazımızı açıyoruz. Yine ritim analizi yapmasını bekliyoruz. Eğer şok verecekse sizi uyaracaktır. Uzaklaşın diyor. Siz de dokunmayın, ben dokunmuyorum, şok verecek diyorsunuz. Açılıyorsunuz. Şok verdikten sonra eğer ritim algılamıyorsa size kalp masajına devam etmenizi söyleyecek. Yine direkt tek elle otuz kalp masajı, iki suni solunum şeklinde devam ediyoruz. Daha önce ilk yardım eğitimi alan oldu mu içinizde? Birkaç yıl öncesine kadar e, sayılar farklıydı. on beş kalp masajı yapalım, iki suni solunum yapalım vesaire. E, bu artık standart. Yetişkinde de, çocukta da, bebekte de otuz kalp masajı, iki suni solunum şeklinde uygulanıyor. Sadece uygulama şeklinde farklılıklar oluşuyor.